Merhaba, merhaba. Ben bugün sizlere Kore atıştırmalıkları deneyeceğim. Ben de hiç yemedim daha önceden. Bugün ilk defa deneyeceğim. Şöyle bir tane kek bari bir şey. Keke benziyor. Ondan yiyeceğim. Deneyeceğim. Burada bir tane patbang var. Bu fasulyeleri var ya, Kore'nin ünlü fasulyeleri, pat. Fasulyelerin olduğu bir ekmek. Öyle görüyorum. Bir de buranın meyve suyu. İsmini söylemeyeyim. Türkiye'dekiyle hemen hemen aynı isme sahip. Ama Korecesi olanlar anlamıştır ne olduğunu. Markaya girer söylersem. Deneyelim bakalım.